Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde vurgu, bu nedir, bu kimdir konularını öğreneceğiz. Birinci derste söylemiştim. Mümkün olduğu kadar дорога в россию kitabını takip ederek derslerimizi sıfırdan başlattık ve devam etmek istiyoruz. Один bir demekti. Один, урок ders, первый sayı sıfatı birinci. Один bir, первый birinci, первый урок. Birinci dersin ikinci bölümünü işliyoruz. Vurgu konusuna bir bakalım. Rusça'da kelimedeki hecelerden birisi daima vurguludur. Birden fazla heceli sözcüklerde vurgu, istisnalar dışında tek hece üzerindedir. Vurgulu demek, o hecenin biraz daha yüksek tonlu ve uzun söylenmesidir. Vurgu yapılmıyorsa ya da yanlış yerde yapılıyorsa sözcük anlaşılmayabilir veya farklı anlamlara gelebilir. Vurgu her zaman sesli harflere düşer. Sözcükte tek hece varsa vurgu bu hecenin seslisine düşer. Örneğin kot, kedi kelimesi gibi bir tane sesli harf var. Yani tek heceli. Dolayısıyla vurgu o'nun üzerindedir. Kot. Rusça'da vurgunun bir kuralı yoktur. Sözcüğü vurgusuyla birlikte ezberlemek gerekiyor. Eğer vurgu konusunda şüphemiz varsa sözlüğe bakmamız gerekir. Vurgulu hecelerde hiçbir problem olmayacaktır. Çünkü vurgulu hecelerde bütün ünlüler alfabedeki gibi telaffuz edilir. Bu ne demek? Bundan sonraki yansılarımızda göreceğiz. A ve O sesli harflerinin okunması. Şöyle söylemiştik. Eğer vurgu bu harflerin üzerinde ise yine kendi sesleriyle okuyacağız. Yani A'yı A, O'yu O olarak okuyacağız. Örneklere bakalım. Tek heceli bir kelime tam, orada. Tam. Vurgu dolayısıyla tek A'nın üzerinde. Tam. İki heceli bir kelime İra. Vurgu i'nin üzerinde. İra. Demek ki A harfi vurgulu da olsa, vurgusuz da olsa aynı şekilde telaffuz ediliyor. Sadece vurgu üzerinde ise uzatarak tonlu olarak telaffuz ediyoruz. Tam, İra. O harfi ise bir farklılık gösteriyor. Vurgu kendi üzerinde ise O, eğer vurgu başka bir harfin üzerinde ise A olarak telaffuz ediyoruz. Yine tek heceli, vurgu dolayısıyla üzerinde dom, dom, ev. İki heceli bir kelime ana, ana. O'yu A olarak okuduk. Vurgulu olan A'yı da uzattık. Ana. Örneklere bakalım.
Bu arada ana, dişi o demekti. O zamiri. Mama, anne. Mama, mama. Papa, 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 baba. Alo, alo, alo. Fota, fota. Bakın birinci O vurgulu O, ikinci O'da vurgu yok A. Fota. Vada, vada. Bu sefer tersi. A'nın üzerinde vurgu var, vurgu sonda, O vurgusuz. Vada. Bakalım bir kıyaslayalım. Sravniti, kıyaslayınız. On, ana. On, ana. On, o. Ana, ana, o. Vot, işte demek yakındaki bir şeyi işaret ederken. Vada, su. Vot, vada. Vot, vada. İşte su. Tek hecelilere bakalım. On, o. Tam, orada. Dom, ev. Tut, burada. Tıy, sen. Mıy, biz. Vıy, siz. İki hecelilerde vurgu ilk harfte, ilk hecede. Eta, eta, bu. Fota, fotoğraf. Mama, mama. Papa, papa. Lampa, lampa. Anna, Anna. Allah, Allah. İkisi kadın ismi. Luna, Luna, ay. Gökyüzündeki ay. Luna. Ivan, Ivan, Ivan. Anton, Anton, Anton. Erkek isimleri. Ana, Vada. Bu nedir? Bu kimdir? Kalıplarına bakalım. Eta. Eta Türkçedeki bu ve bunlar anlamlarını karşılayan bir sözcüktür. Demek ki eta hem tekil hem çoğulda kullanabiliyoruz. Eta kniga, bu bir kitaptır. Eta knigi, bunlar kitaptır. Eta knigi. Demek ki gösterdiğimiz şey, işaret ettiğimiz şey tekil bir nesne ya da şahıssa, kişi ise tekil olarak bu olarak çeviriyoruz. Eğer işaret ettiğimiz, gösterdiğimiz şey ya da kişi çoğulsa bunlar diye çeviriyoruz, anlıyoruz. Eta kniga, kniga vurgu demek ki i'de. Eta kniga bu bir kitap. Eta knigi bunlar kitap.
Это Иван. Это Иван. Это мама и папа. Это мама и папа. Это мама и папа. Önce ben bekleyerek okuyorum. Benden önce siz bir sefer okumaya çalışın. Это дом. Это лампа. Это Ира и Иван. Это мама и папа. Это Иван, Антон и Анна. Что? Ne anlamını veriyor Türkçedeki? Sadece soru cümlelerinde e, soru zarfı, soru zamiri başta olduğu için что da bir e, soru zamiri olarak başta olur. Что это? Что это? Bu nedir? Vurguya dikkat edin. O'yu hem uzun okuyorum hem de böyle bir daha yükseğe çıkarıyorum. Что это? Bu nedir? Что это? Kto yine soru zamiri. Yine cümlenin başında yer alır. Çok çok istisnalar hariç şiirler, edebi metinler gibi. Bu kimdir? Кто это? Кто это? Yine aynı şekilde hem что hem de kto tekil ya da çoğul olabilir. Yani Türkçe'de olduğu gibi bunlar kimdir diye bir şey Rusça'da mümkün değil. Кто это gösterdiğimiz, işaret ettiğimiz şey tekilse bu kimdir? Çoğulsa birden fazla kişi ya da şeyi göstererek bu nedir, bu kimdir diyorsak o zaman bunlar kimdir, bunlar nedir diye çevirmemiz gerekir, anlamamız gerekir. Кто это? Кто это? Vurguya, anlamlandırmaya dikkat edin. Ben soruyorum, siz cevap verin. Что это? Это дом. Что это? Это лампа. Что это? Это луна. Кто это? Это мама и папа. Кто это? Это Ahmet.
Zarf öğrenelim. Zaten daha önce geçmişti iki tanesi. Ira там. İra oradadır. Tam orada. Ivan тут. Ivan buradadır. Тут burada. Anton дома. Anton evdedir. Farka dikkat edin. Dom evde. Düzeltiyorum. Ev demek. Dom ev. Doma evde. Dom ev. Doma evde. Yine bekleyerek okuyorum. Eta Anna. Ana тут. Это Иван. Он дома. Anna и Иван дома. Мы тут. Şahıs zamirlerini ezberlemeye çalışalım. Ya, ben, ты, sen ve erkek, dişi, tarafsız için o zamiri. Erkek için on, dişi için ana, tarafsız için ano. Demek ki vurgular son harflerde. Ana, ano. Ya, ты, on, ana, ano. Çoğullar мы, вы, они. Yine vurgu sonda. Biz, siz, onlar. Мы, вы, они. Я, ты, он, она, оно, мы, вы, они. Evet, kendiniz ezberlemeye çalışın, söylemeye çalışın. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.